Buyur babaanne.
Sağ ol yavrum. Söyle.
Ha? Ne oldu?
Bak şimdi. Sen şu parayı al. Bu gece bana şöyle mükellef bir yemek sofrası hazırla.
Aa, hayırdır niye?
Ha yani sen yapmak istemiyorsan ben de Yasemin'e söylerim.
Ay yok canım tamam o iş bende. <laughs> Zaten Yasemin ölse öyle bir sofra kuramaz yani mükellef sofrayı ben kurarım da kime kuruyoruz biz o?
Misafirim gelecek.
Anladım babaanne de. Niye biz bunu gizli bir operasyon gibi yapıyoruz ben onu anlamadım.
Bak şimdi Kayseri'den Elmas gelecek. Biliyorsun baban onun oğlu Mustafa'yı hiç sevmez. Yani şimdi kadıncağız aradı. Çok göresim geldi dedi. Ben de öyle deyince gelme diyemedim.
Hmm.
Celal duymadan bu işi hallediverelim biz. Şimdi babana söylesem gelmesinler diyecek.
Diyecek.
E ama e yani eve geleni de kovamaz ya.
E tabii canım şimdi tanrı misafiri şeysi oluyor.
Bana bak, onlar gelene kadar bu iş aramızda.
Hı. Tamam o iş aramızda babaanne. Tamam. Ben o zaman senin gibi yapayım ben onu.
Kaldır kaldır onu. Ha öyle yap. Ha aferin sana.
Ben de. Meral abla iki bağ da oradan bana taze soğan versene.
Soğan tamam. Bu tamam.
Ha evde kalmamıştır şimdi. Kız abla bu ne?
Hangisi? Ha o tropikal meyve. Tayland'dan getirttim.
Ya bizim mahalleye en son Terzi Şükrü'nün akrabaları gelmişti İsviçre'den. Bu ne böyle Tayland'dan falan?
Ya çeşit olsun diye getirdim de pek alan yok ya.
Amasya elmasını zor alıyor millet. Tayland turbunu kim alır?
Ben alırım. Ne kadar kız abla bunlar?
Hı. Bunun kilosu yüz seksen beş, bunun da paketi elli lira.
Ne? Ne yapıyoruz? Oturma izni mi alıyoruz Tayland turbuna?
Yok ben alıyorum. Ben bundan da alayım, bundan da alayım Meral ablacığım. Babaannemin çok ağır misafirleri gelecek. Namımız yürüsün şüphem tamam mı? Ha bak. Sakın ha evde ağzından kaçırma. Babişkoma sürpriz.
Ben dilimi yuttum zaten. Onları torbaya koyma. Ben zırhlı araç getiririm şimdi.
Hadi şunları yardım et.
Önce bunu koyayım. Ezilmesin.
Heh, ne kadar benim borcum şimdi?
Ah, yüz seksen beş, elli, üç yüz yirmi.
Oo, iyi, iyi şey yapmışım. <laughs> Ee, şöyle. Şuradan üç yüz. Hı. Hadi Allah bereket versin.
Güle güle.
İşte şüphem. Hadi yüklen aşkım. Mahalle delikanlı, kaslı kuvvetli erkek görsün ha.
Evet, görsün.
Benim aslan kocam ya.
Balım, bunun yarısını kaldırıp memlekete altın madalya getiren halterciler var biliyor musun?
Ay, başarır benim aslan kocam.
Evet de ben bunlardan biraz daha taşısam ateş gibi olur muyum?
Aa, o ne demek Şüphem? Sen zaten var ya ateş gibi adamsın ha.
Evet öyleyim. Yalnız kayınbabaanneme çok bozuluyorum ha.
Aa, niye be?
Ya ben tavuk çiftliği için bir lira istesem vermez. Şu Tayland turbuna verdiği paraya bak. Bizimkiler de daha çiftleşmedi. Problem nerede acaba? Yani horoz diye aldık, buzdolabı çıktı.
Ay o buzları ben çözerim Şüphem, sen hiç merak etme. Benim bir tane karışımım var, ben onu yaparım. Sen horozunu yedirirsin. Buzlar erir, olay çözülür, o iş bende.
Vallahi mı?
Vallahi.
Bas bas. Çıktı mı? Bir daha bas.
Kızım bastık, telefonun ekranı çökecek artık ya. Git kendi telefonun nerede?
Şarjı bitti. Uf, acaba vaz mı geçti ha?
Ben nereden bileyim kızım? Kılın teki zaten ne olacağını ben şimdi hani.
Aa, oradalar. Hadi yürü.
E, tam dön dön bir daha.
Gençler hayırdır ya? Gömülmüşsünüz telefona.
Yazıyı bekliyoruz.
Kenan'ın yazısı yok mu?
Siz boş verin ya şimdi yazıyı. Size görücü geliyormuş.
Görücü mü?
Ne görücüsü?
Basbayağı evlilik görücüsü işte.
Kim söyledi peki bunu? Babaannem mi söyledi?
Sizin haberiniz var mıydı?
Yani uzun bir süredir. Babaannem için el klasiko böyle mevzulara giriyor evlenelim diye.
Nasıl yani, babaannenin böyle ara sıra yaptığı bir eylem mi bu?
Aynen, ne yazık ki biraz babaanne. Çıkmış yazı çık. Baba! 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 Çıkmış çıkmış yazı yazı! Şşt! Baba! Neredesin? Baba!
Ay!
Ya yavaş ben anlamıyorum. Abi ne oldu? Bir durun ama ya.
Lan ne oldu yine baba baba diye inletiyorlar Şüphi?
Ne bileyim ben.
Ay hadi koş koş. Ay yoksa yeniden mi kovuldu bunlar? <laughs> Hadi inşallah. Ne oluyor ya?
Ne?
Ne oluyor oğlum? Ne bu gürültü?
Ne oluyor ya? Ne oluyor babiş?
Bu, bu şey yok mu? Kıl Kenan, Kıl Kenan bizim dükkan için yazdığı yazıyı yayınlamış.
Aa.
Ne yazıyor?
Bilmiyorum ki ben bir gördüm koştum buraya işte.
Ya hadi.
Ha,
Hadi.
Hadi Celal şunu oku.
ha tamam hadi.
Ay, öleceğim heyecandan.
Gözlüğün nerede bunun?
Ne bileyim şimdi dur.
Babiş ne oldu?
Kansız herif. Haysiyetsiz. Ulan, ulan senin lakabın boşuna kıl değilmiş ha. Senin o boynundaki papyonu ben...
Baba bir, ne, ne oldu? Ne diyor ya?
Ne diyor?
Ay kapandı.
Açsana, aç şunu, Bir dakika. Ayşen şunu yap.
Abi. Hah.
Heh. Bazı tatlar destan yazdırır. Bazı tatlarsa fare zehri gibidir. Oracıkta öldürür. Öyle uzun uzun yazacak değilim. Has mantımdan bahsediyorum. Türkçe sözlükte korkunç kelimesinin karşılığını silip yerine has mantım yazılsa yeri var.
Ay anne ne yazmış bu?
Bir başına o kelimenin bütün anlamını karşılayacaktır. Gitmeyin, gidene de mani olun. İşte tek diyeceğim bu. Senin ananı çekil.
Ben
Ya bir dakika, bir dakika durun, durun ya.
Ne durun ya ne durun, adamın yazdığını görmedin mi?
Dur derken öyle değil. Gideceksek beraber gidelim, beraber kıralım şöyle.
Yeter! Kimse bir yere gitmiyor. Yazılanı zaten okuyan okumuştur bu saate kadar çoktan. Kıl herifin tekini getirdiniz dükkanımıza. Yazı yazacağım diye kızın tarifini de çaldı gitti. Hem siz hem de benim kırk yıllık dükkanım rezil oldu yedi düvele. Bu saatten sonra peşinden gitseniz ne olur, gitmeseniz ne olur.
Tamam artık. Tamam toparlanın. Takmayın bunu kafanıza. Hadi. Hadi babanızın yanında olalım. Hadi. Ne o öyle onu döveceğim bunu döveceğim delirdiniz mi ya?
Hayır yani ben Yasemin'in mantısıyla olmayacağını söyledim. Kötü yapıyor yani kız. Mantıcıyı da batırdı. Şüphem hadi.
Geliyorum. Şunları alayım da kollarımı.
Önce torunlarımı rezil ettiler, şimdi de oğlumu. Ama dur, ben önce şu Celal'imi kurtarayım da sonrası Allah kerim.
Anne.
Heh.
İyi misin böyle? Niye kendi kendine konuşuyorsun? Ne oldu?
Kendi kendime mi?
Ha.
Yok canım, niye kendi kendime konuşayım? Sana öyle gelmiştir.
Anneciğim kulaklarımla duydum ya, konuşuyordun işte.
Sen o zaman git kulaklarını yıkat gelin.
Ay pes vallahi. Hay kulaklarıma mı inanacağım sana mı ya?
Ya gerçek aşksan?